Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda El Niño'yu konuşacağız. El Niño başlamak üzere, El Niño alert seviyesinde, hatta süper El Niño oluşma ihtimali falan var. Peki bizi ne kadar etkileyecek? Dünyanın hangi bölgesini nasıl etkileyecek? Nedir bu El Niño? Hepsini sizlerle bu videoda konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Pasifik Okyanusu'ndaki deniz suyu sıcaklığı ile özellikle de hava ve okyanus arasındaki etkileşim bütün küresel anlamda e, havadaki bütün salınımları ciddi anlamda etkiliyor ve okyanus hava arasındaki ilişki pek çok e, hava rejimini belirleyici bir rol oynuyor. E, Enso salınımı diyoruz biz buna ve El Niño ve La Nina gibi iki tane döngüsü var biliyorsunuz. Pasifik Okyanusu'nda e, deniz suyu sıcaklıklarında ısınma oluşmaya başladığında El Niño, soğuma oluşmaya başladığında La Nina e, olarak adlandırıyoruz. Pasifik'in doğusunda olan ısınma ve soğuma e, açısından. Şu anda da Pasifik Okyanusu'nun doğusunda sıcaklıklar ısınıyor, ısınmaya başladı ve e, işte Alize rüzgarları Pasifik e, tropiklerde, e, Pasifik Okyanusu ekvator seviyesinde alize rüzgarları zayıflamaya başladı. E, ticaret rüzgarları zayıflıyor ve e, tabii ki işte e, güney salınım indeksi e, giderek e, negatife doğru, artan negatife doğru ilerliyor. Yani El Niño adım adım yaklaşıyor. Şu anda olasılık yüzde yetmişler seviyesinde. E, eğer tahmin edildiği gibi olursa Ağustos'ta tam anlamıyla El Niño başladı diyebileceğiz. Şu an alert seviyesindeyiz. El Niño'nun bütün belirteçleri var gibi gözüküyor ama tam anlamıyla başladı diyemiyoruz. Çünkü belli bir süre kararlı şekilde bu koşulların devam etmesi gerekiyor. Kesin El Niño başlıyor diyebilmemiz için üç altı ay arasında değişen bir kararlılık göstermesi gerekiyor. Şu an o kararlılık devam edecek mi, etmeyecek mi? Bize zaman gösterecek. Şimdilik yüksek olasılıkla El Niño başlangıcı seviyesindeyiz diyebiliyoruz. Peki El Niño şu anda başlamak üzere. üç sene üst üste devam eden kararlı bir La Nina'nın ardından gelen El Niño neler getirecek? Şu anda deniz suyu sıcaklıklarına baktığımızda gerçekten inanılmaz bir artış var Atlas Okyanusu'nda özellikle de ve hatta Akdeniz'de. Pasifik Okyanusu'nun doğusunda zaten ısınma başladı, normallerin üzerine çıktı ama Atlas Okyanusu'nda ve hatta Akdeniz'in batı kıyılarında, İspanya-Fransa kıyılarında da normallerin dört beş derece üzerinde rakamlar ölçülüyor. Benzer şekilde Atlas Okyanusu'nun da doğu kıyıları Atlas Okyanusu'nun yine kuzeyi, Arktik diyebileceğimiz sularda gerçekten normallerin beş derece üzerinde rakamlar ölçülüyor. Şimdi böyle olması elbette ki havayı besleyici önemli bir etken oluşturuyor. Nedir? Buharlaşma miktarı artıyor. Deniz suyu ısındığı zaman buharlaşmanın artması havadaki sistemleri besleyen önemli bir mekanizma. Sistemin beslenmesi de şiddetli yağış, kuvvetli fırtına olarak bize geri dönebiliyor ki biliyorsunuz El Niño hadisesi olduğunda dünyanın her noktası farklı farklı etkileniyor. Dünya ülkelerinde elbette ki yağış ve sıcaklık olarak farklı farklı e, hava olaylarını yaşadığını biz gözlemliyoruz. Özellikle sıcaklığa, aslında genel olarak El Niño hadisesi olduğunda sıcaklık artışı ve kuraklık artışı olarak tablo bize biraz bunu e, gösteriyor. Ama elbette ki her noktada sıcaklık artışı olarak algılamayalım lütfen. Çünkü bazı yerlerde de sıcaklığın düştüğünü, normallerin altına düştüğünü ve bazı yerlerde kuraklık değil aşırı yağışlara sebep olabileceğini de biliyoruz. Ve o yüzden farklı farklı hava olayları olarak adlandırıyoruz. Şimdi sıcaklık parametresiyle başlarsak eğer her, her El Niño döneminde Güney Amerika'da, e, Güney Afrika'da, e, Avrupa'nın özellikle İspanya, Fransa, e, İtalya'yı içine alan alanı içinde, Hindistan'da, e, Uzak Doğu'da e, ve Avustralya'nın güneyinde e, ciddi bir e, normallerin üzerinde sıcaklık, normallerin üzerinde bir sıcaklık trendi oluşuyor. E, benzer şekilde elbette ki aslında bu bölgelerin pek çoğunda kuraklık da oluyor. Ona yağış parametresiyle bakalım. E, normallerin altında rakamlarda Amerika'da, Amerika'nın özellikle de Doğu e, tarafında, Doğu Amerika, Doğu ve Güney Amerika'da, e, daha doğrusu Kuzey Amerika'nın güney kısmı olarak onu düzelteyim ve e, Afrika'nın kuzey kesiminde, e, Avrupa'nın kuzeyinde, e, Norveç, İskandinav ülkeleri e, satında e, ve Avustralya'nın kuzeyinde, e, Yeni Zelanda'yı da içine alan alan içerisinde bir sıcaklığın normallerin altına düştüğünü söyleyebiliriz her El Niño döneminde. E, yağışa baktığımızda da Avustralya, e, Yeni Zelanda, e, Malezya çevresi, Uzak Doğu, e, Hint, Hindistan, Hindistan Yarımadası, Afrika'nın güneyi ve Orta Afrika, Güney Amerika'nın kuzeyi ve Kuzey Amerika'nın güneyi Kanada'nın da yine doğu kıyılarında bir kuraklık hadisesinin yaşandığını, Amerika biraz bol yağış alıyor her El Niño ve Güney Amerika'da da özellikle Eylül'den Mayıs'a kadar olan süreç içerisinde normallerden biraz fazla yağış görülüyor. Ee, yine İber Yarımadası Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım döneminde fazla yağış alıyor. Ee, genel durum bu. Her El Niño döneminde böyle farklı farklı dünya coğrafyaları farklı şekilde etkileniyor. Peki Türkiye ne oluyor? Şimdi Türkiye'ye baktığımızda Türkiye için spesifik, kesin El Niño'nun şöyle somut bir etkisi var diyemiyoruz. Fakat El Niño'da tabii ki e, Türkiye'yi de farklı zamanlarda farklı şekilde, farklı şekillerde etkiliyor. Nasıl bir etkisi oluyor? Şimdi sizlere biraz bundan bahsedeceğim. Şimdi e, Ekim, Kasım, Aralık döneminde normallerden biraz yağışlı geçiriyoruz biz her El Niño sezonunu. Ekim, Kasım ve Aralık'ta normallerden biraz yağışlı geçiriyoruz. Ocak, Şubat ve Mart döneminde normallerden biraz kurak ve sıcak geçiriyoruz. Ocak, Şubat ve Mart döneminde sıcak ve kurak geçiriyoruz. Ee, peki devam edersek, ee, bu arada kuraklıkla ilgili Ocak, Şubat, Mart dönemindeki kuraklıkla ilgili batı bölgeler biraz normallerden fazla yağış alabiliyor El Niño döneminde. Güney ve doğu bölgeler normallerden biraz kurak geçiriyor Türkiye'de. Ee, Nisan, Mayıs ve Haziran dönemi ise normallerden biraz kurak e, geçiyor. Sıcaklık açısından normaller civarında geçiriyoruz. Genel durumumuz El Niño döneminde böyle. Şimdi tabii ki e, özellikle El Niño'nun işte jet akımını güneye çevirmesi, işte özellikle A B D'nin güneyinde biraz fazla yağış paterni e, nedir? Genel olarak sıcak hava dalgalarında biraz e, şiddetlenme, yani rekor sıcaklıkların daha çok yaşandığı dönemler oluyor genelde El Niño dönemleri. E, ticaret rüzgarları zayıflıyor, böyle bir etkisi var. E, başka neler söyleyebiliriz? Avrupa'da kuzeyde daha soğuk ve kurak kışlar yaşanıyor. Güneyde daha yağışlı kışlar yaşanıyor.
Ve sıcak hava dalgaları biraz daha kuvvetleniyor. Daha güçlü tropikal fırtınalar, daha güçlü, daha güçlü fırtınalar yaşanıyor. Endonezya, Avustralya çevresinde daha kurak, daha sıcak dönemler yaşanıyor. Biraz orman yangınlarında Endonezya, Avustralya'da ciddi artışlar görülüyor. Hindistan'da yine musonlar azalıyor. Güney Afrika'da yağmur trendi azalıyor. Doğu Afrika'da biraz daha fazla yağış alıyor. Pasifik Okyanusu'nda tropik, işte hurricane dediğimiz tropikal fırtınalar sıklaşıyor. Tropikal fırtına aktivitesi artıyor. E, Hawaii'de yine siklon riski, tropikal siklon, siklon riski artıyor. Deniz yaşamı ciddi anlamda olumsuz etkileniyor. Balık sayısı azalıyor. Fitoplankton artıyor. Alg patlamalarında artış meydana geliyor. Biraz önce söyledim, İspanya, Portekiz, İber e, Yarımadası yaz sonu ve sonbaharda daha yağışlı, daha sıcak bir dönem yaşanıyor. E, bu El Niño içerisinde, bu El Niño sürecinde atmosferdeki küresel ortalama sıcaklık artışındaki bir buçuk derecelik kritik eşik aşılabileceğinden yine havadaki özellikle de nem miktarında bir artışa bizi bu sürükleyecektir. Deniz suyundaki artış şu anda zaten inanılmaz. Normallerin ciddi anlamda üzerinde bir deniz suyu var. Bu da denizlerin fokurdaması anlamına geliyor. Havayı nem yükü olarak besleyecektir. Bu da çok şiddetli sağanaklara, kuvvetli rüzgara, hava olaylarının biraz daha kuvvetlenmesine neden olacaktır. Türkiye olarak bizi en önemli etkileyecek şeylerden bir tanesi bu. Şu an için Temmuz ayında bir sıcak hava dalgası beklentimiz yok ama Ağustos ve Eylül'de olabilir. Eğer sıcak hava dalgaları yaşanmaya başlarsa da bu gerçekten rekor seviyelerde sıcak hava dalgalarına sebep olabilir ki Avustralya'da, işte Uzak Doğu'da, Endonezya çevresinde, Avustralya'da gerçekten yıkıcı, öldürücü sıcak hava dalgalarının yaşanma olasılığı olduğunu lütfen ama lütfen unutmayın. Yine Güney Amerika içinde aşırı sıcak patern oluşacaktır. Şimdilik bizi bekleyen Hindistan çevresi de yine gerçekten Uzak Doğu Hindistan çevresinde de gerçekten çok e, zarar verecek seviyede sıcak hava dalgaları yaşanabilir. El Niño, Pasifik Okyanusu'nun doğusunda yaşanan sıcaklık artışı hadisesi, deniz suyunda yaşanan sıcaklık artışı hadisesi bu havayı da ciddi anlamda etkiliyor. Deniz suyunun ısınması havaya bir nem artışı, o noktada bir e, özellikle de Pasifik'in doğusunda bir yağış artışı, işte bir e, nasıl diyelim dünyadaki farklı alanlarda e, ciddi bir e, hareketlenme, farklı hava olaylarını farklı yerlere taşıma gibi işte hadiselerin zincirleme olarak bir e, beraberinde geldiği ve Pasifik Okyanusu'ndaki bu salınım Atlas Okyanusu, işte Kuzey Kutup, Güney Kutup'taki salınımları da ciddi anlamda etkileyebiliyor. Onların konumlanmasını da ciddi anlamda etkilediğinden dünyanın tamamındaki hava hadiselerine de böyle kalıcı şekilde e, etkileyebiliyor. Adım adım El Niño içerisinde El Niño'ya doğru yaklaşıyoruz. El Niño alert seviyesindeyiz. El Niño'ya giderek daha e, hızla yaklaşıyoruz diyebiliriz. Kuvvetle muhtemel Ağustos ayında başlayacak. Türkiye'yi direkt etkilemese de genel olarak sıcaklık artışı ve kuraklık artışı e, özellikle Avrupa üzerinde çok belirgin şekilde yaşanıyor. Türkiye'de de biz Avrupa özellikle etkilendiği için biz de küçük küçük biraz etkisinde kalabiliyoruz ve Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım döneminde yine e, İspanya, Portekiz çevresi çok fazla yağış alabiliyor. Akdeniz havzası yağış alabileceğinden bizim de biraz fazla yağış alma olasılığımız söz konusu olabilir. Ve bu sene deniz suyundaki ısınma normallerden çok çok fazla göründüğünden kuvvetli bir süper El Niño dediğimiz hadisenin oluşma olasılığı var. Daha önce de Süper El Niño videosunu da izleyebilirsiniz. Orada da detaylı anlattım. Süper El Niño videosu, eğer Süper El Niño e, oluşursa Süper El Niño başlangıcı da hadiselerin biraz daha şiddetli olmasına sebep olacak. İşte normalde kuraklık oluyorsa biraz daha kuvvetli kuraklık. İşte normallerin üzerinde sıcaklıklar oluyorsa biraz daha üzerinde, sıcak hava dalgaları yaşanıyorsa biraz daha kuvvetli sıcak hava dalgaları, daha yıkıcı sıcak hava dalgaları, işte tropikal siklonlarda artışlar oluyorsa, yani tropikal fırtınalar, hurricane dediğimiz orkan, tayfun olayları oluşuyorsa biraz daha kuvvetli, daha çok sayıda oluşma olasılığı var. Özellikle Pasifik Okyanusu'nda biliyorsunuz oluşuyor bu dönemde. Dolayısıyla bunların sayısı, sıklığı artabilir. Şu anda Akdeniz'in ısınmasına bakarsak Medicane'in oluşma olasılığı bile olası gözüküyor şu koşullarda. Deniz suyundaki ısınma bunların hepsinin tetikleyici mekanizması. El Niño adım adım yaklaşıyor. Bizi ne kadar etkileyeceğini, hangi açılardan etkileyeceğini değerlendirmeye çalıştık. Türkiye için özellikle sıcak hava dalgalarında artışlar, rüzgar paterninde e, yine kuvvetli rüzgarlara sebep olabilir ve e, özellikle de Akdeniz üzerinde bir Medicane geliştirme olasılığı söz konusu. Türkiye'ye kadar ulaşır mı ona bakacağız ama özellikle Akdeniz'in batı açıklarında, İspanya, Portekiz açıklarında Medicane oluşma olasılığı şu anki deniz suyu sıcaklığına baktığımızda hiç de uzak bir olasılık değil. E, genel olarak sıcaklık artışı ve kuraklıkla e, nitelenir El Niño. E, bakalım bu süreçte neler getirecek? Süper El Niño'ya dönecek mi, dönmeyecek mi? Türkiye'yi e, şiddetli hava hadiseleri açısından özellikle de deniz suyunu sıcaklığının, e, deniz suyunun sıcaklığının çok fazla yükselmesine sebep olduğundan bizde de havadaki nem, biraz bulutlanma artışı, işte biraz şiddetli sağanakların şiddetinin artması gibi sonuçları Türkiye'ye de getirecek. Ee, Şimdilik öyle görünüyor, detaylar böyle. Deniz suyundaki ısınma bizi de etkileyecek kuşkusuz ki şu anda Akdeniz'de, Ege'de, Karadeniz bölgesinde normallerin hayli üzerinde rakamlar ölçülüyor deniz suyu açısından. Bu da bize havadaki nemde artış olarak geri dönecek. Nemin artması da elbette şiddetli sağanaklar olarak, bulutlanma artışı olarak bizimle birlikte olacak gibi gözüküyor El Niño sürecinde. Bu videoda size El Niño dünyaya, Türkiye'ye neler getirecek bunları anlatmaya çalıştım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ee, Süper El Niño hadisesinden de biraz bahsettim ama Süper El Niño'yu ayrıca bir daha önce Süper El Niño videosunda açıklamaya çalışmıştım. Lütfen oradan da izleyebilirsiniz. Sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi bu videoyu izledikten sonra aklınıza bir soru takıldıysa da yine yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.